Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugün Baki Konukçu'nun arabasıyla birlikteyiz. Yanında da Ömer Konukçu var. Çekimde de yardımcı oluyor. Kendilerine teşekkür ediyorum buradan. Arabamız 2014 model BMW 520i. Bunlar F10 kasa diye geçiyor. F10 kasa 2010 ile 2016 yılları arasında üretilmiş. 2013 yılında da makyajlanmış. Bizim aracımız 2014 model ama 2014'ün ilk yarısında üretilmiş, piyasaya çıkmış bir model. Premium donanımlı. Ön taraftan gördüğünüz gibi LED farlarımız var. Böbreklerimiz büyük ve krom. Gördüğünüz gibi BMW'nin o yıllarda ürettiği 100 çoğu arabasında benzer biliyorsunuz. Bu arabada onlardan biri. Oldukça bence tasarımı güzel. Sanki 7 serisinin bir üst segment arabasının biraz küçültülmüşü gibi gözüküyor. Ben tasarımını, tipini oldukça beğeniyorum. Yan tarafa doğru gelebiliriz. Jantlarımız 4 serisinin jantları. Orijinalde bunlarda başka jant geliyor. Onu da videonun bir köşesine eklerim orijinal jantını. 245 40 18 ebatında. Ön arka jant lastik ebatı aynı jantlarımız var. Arabanın bence tipine de oldukça uymuş, spor gösteriyor. Önler hava soğutmalı, arkalar hava soğutmalı değil. Disk tabii ki ön arka. Gördüğünüz gibi krom parçalar var, krom detaylar var. Sunroofumuz var. Arabada ışık paket de var bu arada. Hani kapı altındaki ledler falan birçok yerinde aydınlatmalar var. Hani onlar da güzel gözüküyor açıkçası. Araba dediğim gibi BMW'nin üst segment arabası diyebiliriz. Tabii ki daha üst segmenti de var, mesela 7 serisi var ama güzel bir kasa. Ben bu 5 kasayı seviyorum açıkçası. Çok da fazla uzatmadan böyle sizlere dışından bahsetmek istiyorum. Arkasına doğru gelebiliriz. İlk başta demiştim 2014'ün ilk yarısında üretildi diye. İlk yarısından sonra, yani ikinci yarıda üretilenlerde birkaç fark var. Fazladan opsiyon eklenmiş. Bunlarda onlar yok. Mesela bunlardan biri elektronik bagaj. Bunda bastığınız zaman tabii ki bu da kendisi açılıyor. Ama onlar da elektronik olarak kendisi açılıyor. Ve şurada bir tuş var. Bastığınız zaman kendisi kapatıyor. Bunlarda o yok. Arka tarafında bagajını da çekebiliriz. Bagajı 520 litre. Gördüğünüz gibi oldukça geniş. Şu halıyı da kaldıralım.
Onu da kaldırabilirsin. Dokunmatik
Evet, aracın aküsü bagajda bu arada. Gördüğünüz gibi.
Vakum aküsü de yan yana.
Vakum. Kapılar vakumlu. Onun da aküsü yan taraftaymış. Ömer de bir yandan destek veriyor. Arabada yedek lastik yok. Onun yerine herhalde tamir kiti koyulmuş.
Runflat var.
Ha, run flat bir de. Gördüğünüz gibi bagaj oldukça büyük. 520 litre dediğim gibi. Üst tarafta bir tane aydınlatma var. Sol tarafta bir oya yer verilmiş. Sağ tarafta da yine oldukça derin. Bakın yani şu kadar derin bir göz var. Oldukça derin. Burası da işlevsel. Şurada da bir kapak var. Burada da sigorta kutusu var bakın. Tabii ki 5 serisi olduğu için komple kaplamalı. Şurada da yine açalım bakalım ne varmış. Şurayı açtığımız zaman da çeki demiri ve tornavida var gördüğünüz gibi. Tekrar kapatalım. Yani bagajın bence büyüklüğü oldukça yeter. Kullanışlı. Kapatalım. Stoplarımız LED. Yine stopların tasarımı da oldukça güzel. Çift çıkış ve egzozumuz var. Yine park sensörleri de gözüküyor. Stoplardaki şu çıkıntılar falan oldukça başarılı. Arabanın tasarımı, tipi gayet güzel. Şimdi içine bakarız, arkasına bakarız, biraz donanımlardan konuşuruz. Motoruna bakarız, biraz da sürüşünden bahsederiz. Sonlandırırız sizleri sıkmadan. Şimdi içine geçebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi aracın içindeyiz. Araba oldukça dolu, donanımlı. Bütün detaylara girip açıkça sizleri sıkmayacağım. Kısaca bahsedeceğim. Başlayalım. Dediğimiz gibi ibrelerimiz dijital, hayalet diye geçiyor. Direksiyonumuzda elektronik olarak yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarımız var. Koltuklarımız elektrikli ve hafızalı. Onun tuşları da şurada gözüküyor, hafızanın tuşları. Bakın kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Direksiyon yukarı çıktı gördüğünüz gibi. Hani inip binmeyi rahatlatma açısından. Dört camımız otomatik, aynalarımız katlanıyor falan. Hani bu donanımda, bu sınıfta aslında bunlara çok da bahsetmeye gerek yok. Kapılarımız vakumlu. Vakum dediğiniz nedir? Hani vakum olmayan kapılarda bazen kapı kapanmaz, iki kere çekmeniz gerekir ya. Bunda öyle bir şey yok. Kapıyı getiriyorsunuz, tık diyor. Kendisi çekiyor, oturtuyor. Güzel bir özellik. Ekranın grafikleri falan oldukça güzel. Seri bir ekran. Hani herhangi bir yavaşlık falan söz konusu değil. Bence gayet güzel. Şurada yakıt göstergesi, şurada hız göstergesi, şurada devir saati, şurada da hararet var. Aşağıda saat, hız sabitleyici, şurada da dış sıcaklık var. Oldukça kibar ve kullanışlı yapılmış. Şurada far kontrollerini görüyorsunuz. Direksiyonun üzerinde yine hız sabitleyicinin ve multimedya sisteminin tuşları var. Şurada da start stop, yani motoru çalıştırma ve start stop'un tuşu var gördüğünüz gibi. Şimdi motorunu çalıştırayım. Sizlere sürüş modlarına göre kadranı göstereyim. Şuradaki tuştan sürüş modlarını seçebiliyorsunuz.
Şimdi değiştiriyorum. Bakın Sport mod bu şekilde oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi oldukça spor. Hararet ve yakıt göstergesinin şekli ve renkleri bile değişti. Şu şekilde Comfort. Şu şekilde de Eco Pro, gördüğünüz gibi her yer mavi oluyor. Şuraya ekonomi ve güç göstergeleri falan geliyor. Yani oldukça güzel. Arabanın her yeri, yani dokunduğunuz her yerde ya bir yumuşak deri kaplama var ya da halı var. Arabanın her yerinde bir kaplama mevcut. Orta tarafta gördüğünüz gibi çok büyük olmayan ama küçük de olmayan bir multimedya sistemi var. Sunroofumuz var. Perdesi elektronik. Sunroof da tabii ki elektronik, otomatik. Şurada gördüğünüz gibi yüksek bir konsol var. Burayı bayağı bir yükseltmişler. Şurada teyp kontrolümüz var. CD girişi, CD'nin teybin kontrolü. Burada da çift yönlü dijital klima var. Koltuk ısıtma da var ayrıca. Buradan bunu ayarlayabiliyorsunuz. Döşemenin renkleri olsun, hani dokusu olsun oldukça kaliteli ve güzel gözüküyor bence. Şurada havalandırma menfezleri görüyorsunuz. Bu iki tarafta da var. Şurada yine parlak siyah bir parçaya yer verilmiş. Yani aracın içi gördüğünüz gibi oldukça şık. Sanırım şurada kalmıştık. Hemen bölündü, kusura bakmayın. Şurada şöyle kapaklı bir gözümüz var. Yavaş açılıyor. İki tane bardaklık, bardaklık var. Çakmaklığımız var. Oldukça güzel. Şurada ekranın kontrolleri yapabileceğiniz bir joystick var. Burada tuşlarını görüyorsunuz. Şurada vites kontrolleri. Şurada yine bir göz var. Aha, anahtarımız da buraya kadar gelmişken göstereyim. Şu şekilde anahtarımız. Şurası açar, kilitler, bagajı açar. Şunu bilmiyorum. Bu ne?
O ışıklara yakıyor abi sadece.
Işıkları yakıyormuş.
Ve şuraya koyabilirsin mesela, anahtar yeri yapmışlar buraya adamlar.
Ha, evet, anahtar yeri de burasıymış. Arkadaşlar ben de sizlerle beraber öğreniyorum. Şurada yine bir tuş var. Şuraya bastığınız zaman da ve kilitli. Burası da oldukça derin ve multimedya girişi de var. USB, AUX. Yine içi kaplamalı, altında yine kaydırmaz malzemeler falan var. Ve ikisi ayrı ayrı açılıyor. Yani mesela sadece tek tarafı açabilirsiniz. Bu da gayet güzel olmuş. Hani yan taraftaki sadece bir şey almak isterse. Anahtarı alalım. Vallahi gayet güzel. Sunroof oldukça büyük. İçeriği aydınlatıyor. Şu şekilde makyaj aynalarımız var. Kapaklı ve aydınlatmalı. Bunlar da hep yumuşak malzeme kullanılmış. Torpidomuza da bakalım. Torpidomuz da yine tabii ki kaplamalı. Oldukça da büyük aydınlatması var, soğutması var. Oldukça büyük. Kapılarda gözlere yer verilmiş. Bunlarda bile altlarında kaplama var, bir doku var. Yani buralarda bile öyle sert, kalitesiz, kötü plastik kullanmamışlar.
Şurada bir gözümüz var abicim. Direksiyon hemen altında orada mesela.
Ha, evet, orayı da çekelim.
Orası da halı kaplı.
Şurası da gördüğünüz gibi halı kaplı bir göz var burada da. Şuradan yine bagaj açabiliyoruz. Buradan da kaputu açabiliyoruz. Daha da fazla uzatmayalım. Hemen arkaya geçelim.
Şimdi gördüğünüz gibi arkasındayız. Hemen kapımızı kapatalım. Bakın yavaşça kapatıyorum. Kendisi çekiyor. Vakum bu. Şimdi ön taraftaki malzeme kalitesi, işte her yerin yumuşak malzeme ile kaplanmış olması arkada da devam ediyor. Her yer yumuşak. Oldukça kaliteli, yani premium bir his veriyor. Nereden başlayalım? Şimdi aracımız 2014 model. İlk yarısında üretilmiş dedik. Bundan dolayı direksiyon ısıtmamız yok. Bir de kapılarda makam perdemiz yok. Yani o ikinci yarısında çıkan ürünler, opsiyonlar diyelim. Şurada gördüğünüz gibi bir kol dayamamız var. İki bölmeli. Şurayı açıp isterseniz bir göz olarak kullanabiliyorsunuz. Şurada da şu şekilde açıp bardaklık olarak kullanabiliyorsunuz. Bagaja erişim yok. Onun haricinde de katlayıp daha rahat, geniş bir oturuş sağlayabilirsiniz. Koltukların arkalarında gördüğünüz gibi sert kaplamalar var. Hani sürücüye temas edilmesin diye. Şurada da yine burası da bir sert malzeme. Bakın açılıp kapanabilen gözlere yer verilmiş. Orta tarafta hava menfezi, iki tane göz ve çakmaklığımız var gördüğünüz gibi. Orta tarafta aydınlatmayı görüyorsunuz. Sunroof içeri katlandığı için bakın sunroof'un içeri katlandığı kısım şu şekilde gözüküyor. Biraz tavanı basmış açıkçası. Ama ona rağmen benim boyum 1.75, baş mesafesini görüyorsunuz. Yaklaşık bir 10 santim kadar başımda var. Yani 1.85 falan rahatlıkla oturur diye düşünüyorum. Diz mesafesinde zaten sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Ön tarafta geniş oturulsa bile arkada sıkıntı çekmez. Ama gördüğünüz gibi şaft tünelimiz çok yüksek. Bakın yani şöyle benim bir karışımdan da fazla, yaklaşık bir 25 santim kadar bir şaft tüneli var. Ama mecbur, biliyorsunuz araba arkadan itişli. Bunun içinde gerçekten bir şaft var. Ve egzoz boruları tabii ki. Koltuklarımız sarı deri, krem, bej, güzel bir rengi var.
5.
Tabii ki yine hissi güzel, kaliteli. Şuralarda kapı kollarını tutma kollarını görüyorsunuz. Kenarlarında küçük askılıklar var. Askılıklar aynı şekilde şurada da devam ediyor.
Arka makam perdemiz var. O da elektronik. Sürücünün yanındaki, pardon, kapıdaki tuştan, kapıdaki tuş kontrolünden sürücü tarafından ayarlayabiliyorsunuz. Airbag yazıları falan var. Zaten <laughs> bu segmentte bir sürü airbag var. Ondan yana bir sıkıntı yok. Arka tarafla ilgili de söylemek istediklerimiz bu kadar. Var mı unuttuğumuz bir şey? Kemerlerimiz bakın rengi yine bej, siyah değil. Ön kemerlerimiz de öyle. Hani çok fazla sizi bilgiye boğmak istemiyorum. Kısaca böyle paylaşmak istiyorum. Herhalde bir şeyler unutmadık. Değil mi?
Bir şey kalmadı herhalde.
Bir şey kalmadı. Kısaca şimdi sürüşüne de geçelim. Sürüşünde de biraz konuşuruz. Vedamızı ederiz, bitiririz. Umarım iyi gidiyordur. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet. Şimdi kısaca sürüşünden, teknik özelliklerinden falan biraz daha bahsedeceğiz. Ömer, kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi bu arabayı teslim ettiniz. İnceledik. Çok memnun kaldık. Teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederiz, ne demek. Zaten hafta sonu bindiğimiz bir araçtı. Bugün de cuma günü olduğu için. Tabii ne zaman koyarsınız bilmiyorum ama yarın <laughs> çok çabuk.
Yarın yayında. Aynen öyle. Yarın yayında inşallah.
İnşallah.
Kemerimizi bağlayalım. Ben bağladım.
Aynen.
Kemerimizi bağlayalım. Çıkalım. Kısaca biraz daha teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Dışından gördüğünüz dışını çektik beraber. Ömer, tekrar teşekkür ediyorum. Yardımcı oldu. Bilmediğim konularda beni bilgilendirdi. Fanımızı kısalım. Umarım çok gelmemiştir. Fanımızı kısalım. Biraz teknik özelliklerden de bahsedeceğim. Dediğim gibi dıştan gördüğünüz arabayı oldukça güzel, oldukça heybetli.
Allah Allah.
İçini de çektik. Baş mesafesi, diz mesafesi, her şeyi sizlerle paylaşmaya çalıştık elimizden geldiğince. Mutlaka hatalarımız vardır. Hatalarımız varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Yanlış mı?
Yani tabii ki. Mutlaka insanız sonuçta.
Aynen öyle. Şimdi araba dediğim gibi 2010 ila 2016 yılları arasında üretilmiş. 2013 yılında makyaj görmüş dedik.
Aynen.
Araba F10 kasa kodlu. Bu kasayla F'e geçtiler. Bundan bir önceki kasa E kasa koduyla geçiyor. Bunda F var. Tabii 2016, şu an 2020'deyiz. Bunun üstüne de tabii ki kasa çıktı.
G30.
G30 çıktı.
O da bir, o da estağfurullah.
Arabanın sözünü kestim.
O da biraz 7'ye benziyor. Onun da tasarımı çok güzel.
Evet. Giderek hep dalga geçiyorlar ya böbrekleriyle. Böbrekleri büyütüyor.
Aynen.
Boyutlar büyüyor diye BMW ile. Arabanın uzunluğu 4.8 metre. Genişliği de 1.8 metre. Yani oldukça heybetli bir araba. Ağırlığı 1700 kilogram. Ortalama yakıt tüketimi 6.5 gözüküyor ama bu 12 yakıyor. Belki
Sürüşten biraz da kaynaklanıyor.
tabii sürüşten kaynaklı. Şimdi turbo motor olduğu için kullanım çok etkiliyor. Arabanın kullanımı o büyüklüğe rağmen oldukça basit. Hemen oturur oturmaz direkt alışıyorsunuz. Çabuk kullanıyorsunuz.
Yani.
Yani rahat alışıyorsun.
Vallahi peki piyasası nasıl geçiyor bunların Ömer?
Abi piyasası şu an çok net bir şey söylemek doğru olmaz ama aşağı yukarı 300 küsür falan şu anda 29 Mayıs Cuma günü.
Tabii yanlış olur. Aşağı yukarı.
<laughs> Yani bugün satılığa koysak 300 bin liradan koyarız.
<laughs> Yani oldukça fiyatı fazla.
Aynen.
Ama biliyorsunuz bu aralar biraz piyasa değişti.
Nisan gibi ÖTV indirimi gelecekti.
Hı hı.
Ama bu pandemiden sonra ne olur bilemeyiz ama büyük ihtimalle 2021'e kadar ÖTV indirimi yok.
Sıkıntı. Büyük ihtimalle.
Aynen öyle.
Piyasasından bahsettik. Peki arabayı ne zaman aldınız? Yani ne kadardır sizde?
Biz arabayı 3. ayımız.
Üçüncü ayınız.
Aynen 3. ayımız.
Zaten 3 ayda herhangi bir sıkıntı falan da yaşatmamıştır.
Yok yok, yaşatmaz herhalde. <laughs> İnşallah yaşatmaz da.
Peki almak isteyenlere tavsiye eder misin? Memnun musunuz araçtan?
Valla tabii ki yani tabii biraz yakıtları fazla ama böyle bir arabaya biniyorsanız da yakıtı olacak tabii ki.
Yani olacak.
Vergisi düşük 1.6 motor olduğu için kullanışlı gayet güzel bir araba.
Evet. Konforu da bence gayet başarılı. Dediğim gibi 245 tabanlı olduğu için birazcık lastik sesi var.
E tabii. Hı hı.
Ama kesinlikle yüksek devir olmadıktan sonra motor sesi yok.
Aynen.
Yüksek hız olmadıktan sonra da yine rüzgar sesi yok.
Aynen. Yani kullanışa göre de zaten değişiyor.
Tabii. Yani bence gayet konforlu ya.
Yani
Basit yani. Sürüş modlarının olması güzel.
babamın da zevk alarak sürdüğü bir araba. Hani hafta sonları kullanıyor.
Aynen.
Ya da uzun yol falan.
Gayet güzel. 1.6 boyuna bir motor var. Enine değil, arkadan itiş olduğu için.
Aynen.
8 ileri otomatik şanzıman var. Yani şu an bakın vites geçişleri oldukça güzel. Gerçekten hissettirmiyor.
Aynen öyle. İşte yolda biraz sırtı dolunca.
Evet. Şu an sunroof açık. 130'dayız. Biraz sunroof sesi geliyor. Sunroof'u bir kapatabilir miyiz?
Tabii.
Evet, şu an gitti.
Evet.
Araba dediğim gibi 1700 kilo ama bunu sürerken belki bunu birkaç kere söylemişimdir. Size asla bu ağırlığını hissettirmiyor.
Setimi
Kalkışlarda, dönüşlerde oldukça seri ve atik bir araba.
Yani Mercedes'e biraz daha hani kıyasla daha fazla yaramaz bir araba.
Evet.
Belki de.
Ama kesinlikle oturaklı.
Aynen.
Belki de 300 bin lira bandında alınabilecek en mantıklı arabalardan biridir diye düşünüyorum.
Ya şu anlık öyle tabii piyasaya göre ama hani şu an hiçbir araba değerinde değil.
Aynen. Değil, evet.
Ne yazık ki Türkiye'deki ÖTV olsun, vergiler olsun.
Aynen öyle.
Ama 300 bin liranıza varsa hani rahatlıkla bağlayabileceğiniz bir.
Aynen öyle.
Aslında bu araba hem yatırım da olarak düşünülebilir.
Tabii.
Çünkü biz bunu 3 ay önce çok farklı fiyata aldık. Onu şimdi söylemeyeyim.
Yok. <laughs> Tabii yani işte bütün arabalarda öyle ya, piyasa yükseliyor.
Aynen. Aynen öyle.
Demin de gördüğünüz gibi küçük bir viraj döndük. Orada da hafif sınırlarını denedim açıkçası. Ne yapıyor diye. Çok fazla zorlamadan, tehlikeli hareket yapmadan.
Vallahi ben normalde orayı Clio ile dönüyorum. 70 ile dönüyorum. Bununla 60 ile döndüm. Hiçbir yatma ve kayma olmadı. Clio bayağı bir yatıyor. Kaymıyor ama yatıyor. Bunda hiçbir şey olmadı. Arkadan işte olmasına rağmen. Tabi bassan arkasını açar ama
Bassan atar canım. <laughs>
motor oldukça başarılı. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası.
Zaten biz bu arabayı aldığımızda galeriden bize şöyle bir uyarı geldi. Yağmurlu havalarda veya karlı havalarda sakın ha sakın fazla gaza yüklenmeyin ya da karlı havada mümkünse arabayı çıkarmayın.
Yani
Böyle bir uyarı geldi bize.
oldukça başarılı.
Aynen.
Ama bir yol sesi var ya, lastik sesi var.
Lastik sesi biraz geniş olduğu için ebatlarımız.
Yani bu olmasaymış sanki daha iyi olurmuş. Yani ben yaklaşık <laughs> 15 dakikadır kullanıyorum ama gördüğüm tek eksiklik bu şu an.
Aynen. Evet, lastik sesleri biraz fren sesleri falan geliyor yani içeri.
Değil mi? Evet. Arkalar önler gibi bağımsız. Arkada bir dingil yok. Öyle tabir edelim. Arkada bağımsız alt takım var. Öyle söyleyeyim.
Aynen.
Frenleri falan oldukça başarılı. Hani 1700 kilo bir araba.
Yani aşınmış hatta şu an değişmesi gerekiyor.
Evet.
Ona rağmen.
1700 kilo durması lazım ve duruyor.
Aynen. İstersen şehir içine de girebilirsin. Şey yapabilirsin.
Yok, şehir içine hiç girmeyelim. <laughs> Zaten büyük.
Sen bilirsin.
<laughs> Şöyle.
Parklarda sıkıntı oluyor bir. <laughs>
Evet, yavaş yavaş. Malzeme kalitesi falan hani oldukça güzel. Dokunduğunuz yerin yumuşak olması, değil mi?
Evet.
Güzel yani.
Aynen.
Başlıklarımız elektronik. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi koltuklar yine elektronik.
Hafızalı.
Hafızalı. Ben normalde otomatik arabayı pek sevmiyorum.
Hı hı.
Yani istediğim zaman istediğimi yapabilmeliyim. Mesela demin 3.
Tabii.
viteste alt devrede basmaya çalıştık ya.
Tiptronik'te.
Tiptronik'te bir de yani kendin manuele aldık yani.
Aynen.
Yapamadın. Ben onu mesela sevmiyorum. Yani evet.
Ya izin vermiyor zaten hani.
Arabanın hani otomatik vitesi oldukça başarılı, oldukça hisli. Yani sen ne yapmak istediğini hissediyor, ona göre bir tabii yani ona göre kendini ayarlıyor.
Aynen. Sezileri çok iyi diyelim. Aynen öyle.
Ona rağmen ben pek otomatiği sevmem. Yani DSG'yi de sevmem, EDC'yi de pek, o yüzden otomatiği sevmem. Ama başarılı bir model.
Ya, otomatik şehir içinde çok avantajı sağlıyor.
Kesinlikle öyle. Dur kalklarda.
Aynen öyle.
Peki yakın zamanda bakımı var. Bakım fiyatlarını falan araştırdın mı? Bakım maliyetleri.
Bakım fiyatları tabii dolarla giriş yaptığı için bu arabalar, euro ile dolarla giriş yaptığı için Türkiye'ye bakım da ona göre biraz daha nazaran artıyor.
Evet.
Parçaları çünkü euro ile giriyor.
Tabii. Peki fiyat aldınız mı? Ne kadarmış periyodik bakımı, ağır bakımı?
Ya hiç denemek istemedik.
Öyle mi?
Korkuyoruz açıkçası. <laughs> Hani bir 10-12 bin lira arasında gelir diye tahmin ediyoruz.
<laughs> Peki. Yapma ya.
Ağır bakımı. <laughs>
Ağır bakım. Arkadaşlar duyun. <laughs> Peki Ömer, daha da fazla uzatıp izleyicilerimizi sıkmayacağım. Baki amcaya, sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz abi, ne demek.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım sıkmamışızdır. Bir hatamız olduysa da düzeltin lütfen. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.